İlk Peygamber Hazreti Adem'in duası. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim buyuruyor Allah-u Teala. Yeryüzünde ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva, cennette kendilerine yasaklanan ağacın meyvesinden yedikten sonra oradan yeryüzüne indirildiler. İnsanlığın babası ve eşi işledikleri hatayı idrak edip derhal itiraf ederek tevbe ve istiğfara yöneldiler. İlahi rahmete sığınarak gözyaşları içinde dua dua şöyle yalvardılar. Ey Rabbimiz! Biz kendimize yazık ettik. Bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen hiç şüphesiz kaybedenlerden olacağız. Yüce Allah da Adem aleyhisselama ve eşinin bu yürekten dualarını kabul edip onları affetti. İnsanlığın atasının bu tövbe ve duası nesli için örnek olmuştur. Bu duada yaratıcımız müminlere insanın hata edebileceğini, yasak bir fiili işlediği zaman kendi nefsine zarar verip hüsrana uğramış olacağını ve bu durumdan kurtulmak için de derhal günahına tevbe edip bağışlanma dileğinde bulunması gerektiği dersini vermektedir. Gerçekten de Hazreti Adem ve eşinin Allah'ın sınırlarını çiğnemek suretiyle işlemiş oldukları günahı itiraf ile tevazu ve gönülden yakarışın sözlü ifadeleri olan duaları, ilahi mağfirete muhtaç olan bütün insanlara örnek olmalıdır. Rabbi Rahimimiz Kur'an-ı Mucizül Beyanındaki bu ayetleriyle bizlere mümin ahlakının vasıflarını öğretiyor. Mümin bir günah irtikab edip kötü bir iş yaptığında, Ya Rabbi, bu benim nefsimdendir, ben nefsime uydum ve bu kötülüğü irtikab ettim diyerek kötülüğü kendinden, Allah'ın razı olduğu salih bir amel işlediğinde de, Ya Rabbi, bu sendendir, benden değildir. Ben nefsim ile baş başa kalsaydım bunu başaramazdım. Senin yardımın olmasaydı ben buna muvaffak olamazdım diyerek iyiliği Rabbinden bilmelidir.
Hamdi Yazır'ın tefsirinde şöyle denilmiştir ki, Hazreti Adem 5 şey ile bahtiyar, yani mutlu oldu. Emre karşı gelmeyi itiraf etmek, pişmanlık duymak, nefsini kötülemek, tevbeye teşebbüs etmek ve rahmetten ümidi kesmemek. İblis de 5 şeyle bedbaht, yani mutsuz oldu. Günahını kabul etmedi, pişmanlık duymadı, kendini kınamayıp azgınlığını Allah'a bağladı ve rahmetten ümidini kesti.